Bir silahlı güçle girip Ukrayna'nın hükümetini ben deviriyorum. Yerine de başka bir işte Rus yanlısı bir hükümet getireceğim. Bunu da diyemezsin. Niye diyemezsin? Biz bunun aynısına bakın Bağımsız Türkiye Partisi ilk günden beri tutarlı tavrını her zaman sergilemiştir. Biz buna Suriye'de de karşı çıktık. Biz buna Irak'ta da karşı çıktık. İşte Beşar Esad'ın yönetiminin değiştirilmesi ne kadar Suriye halkının gözetiminde ve denetlemesinde ve tercihiyle olması gerekiyorsa, Ukrayna'da bir yönetim değişikliği olacaksa aynı şekilde burada da bunun Ukrayna halkı tarafından yapılması lazım. Burada ne diyoruz biz? Demokrasi diyoruz buna. Veya işte Suriye halkı da eğer istemiyorsa Esad'ı, isteyip istemediği benim meselem değil. Benim meselem on bir on iki bin kilometre öteden A B D'nin kalkıp burada bir dizayn yapmaya çalışması. Şimdi dünya öyle bir düzenli ki on iki bin kilometre öteden Amerika'nın müdahale ettiği bir Rus, e, Suriye olunca yanı başındaki Ukrayna'ya müdahale eden Rusya'ya uluslararası kamuoyu artık net bir dille bir şey diyemiyor. Mesela Birleşmiş Milletler toplantısında ne diyor Rusya'nın daimi temsilcisi? Siz diyor işgali bizden daha iyi bilirsiniz diyor. Şimdi konu buna dönüyor. Ama kardeşim biz sizin ikinizin emperyalist olma çabalarınız altında ezilecek halklar mıyız? Dolayısıyla on iki bin kilometre ötedeki Suriye'ye istediği gibi e, rejim değiştirmeye gelen, asker postalını orada gezdirten Amerika'nın olduğu bir dünyada yanı başındaki Ukrayna'ya giren bir Rusya'ya da bir şey denememiş oluyor. Sonuç olarak bunların tamamı yanlış. Yani emperyalistleşme yolunda ilerleyen hangi devlet veya hangi otokrat veya hangi iktidar varsa bu doğru bir tutum olmayacak. Şu anda da işte sen NATO'cusun, sen Rusçusun. Şimdi bu ayrım Türkiye'de oluşmaya başladı. Türk milletinin şu anda durması gereken taraf ne Rusçuluk, ne NATO'culuk, ne Ukraynacılık. Durması gereken tek taraf şu. Mesela Ukrayna'ya insani yardım. Elbette ki yapılması gerekiyor. Çünkü oradaki insan benim dinimde, öğretimde, milliyetimde, işte geçmişimde, tarihimde bana bunu emreder. İnsanı katletmemek, insanı öldürmemek, insanı zorlamamak.
Yaşatmak bilakis.
Yaşatmak bilakis. Dolayısıyla bugün işte Suriye'nin, e, özür dilerim, Rusya'nın Ukrayna harekatı gecesi Suriye'ye, Şam, e, Şam'a İsrail'den bombalar atıldı.
Hiç haberimiz yok.
Kimse bunu haber yapmadı, kimse bunu konuşmadı. Ya oradaki can, buradaki de can.
Ben sizin tweet...
Dönüyorsun Yemen'de her gün çocukların üzerine bomba atılıyor. Niye kimsenin sesi çıkmıyor? Bu da aynı derecede bir problem. Dolayısıyla insanoğlunun öldürüldüğü hiçbir dava haklı olamaz. Bu Suriye için de böyledir, e, Yemen için de böyledir, Ukrayna için de böyledir. Şimdi burada biz hep şunu konuştuk. Rusya'nın milli ekonomi modeliyle geldiği noktayı konuştuk. Evet, Rusya milli ekonomi modeliyle iki bin dört yılında cevap veremediği Avrupa, A B D ve NATO ittifakına iki bin on dört yılından itibaren cevap verebilmeye başlamıştır. Doğrudur. Çünkü ekonomik olarak iki bin beş yılında ortaya koyulan modeli Rusya planlı bir program çerçevesinde iki bin sekiz yılından itibaren uygulamaya koymuş. iki bin on üçte de bunu resmileştirmiştir. Biz Duma'ya gittik. yirmi yedi Şubat bizim bundan tam dokuz yıl önce merhum Genel Başkanımız Haydar Baş'ın Duma'da altı saat boyunca anlattığı tezin yıl dönümü. Evet, bu Rusya'da yaşanmıştır. Ama bu şuna benzer. Şimdi önünüzde bir hasta adam var. Ahmet Bey doktor, çok iyi bilir. Hastayı tedavi edersiniz ve ayağa kaldırırsınız. Milli ekonomi modeli budur. Hastayı tedavi eder ve ortamdaki en güçlü adam haline getirebilir. Ama hastanın fıtratına kefil olmaz. Hasret, hastanın fıtratı başka bir şeyler yapmaya meyyalse bunun sorumluluğunu ben taşımak zorunda değilim.
Evet.
Doktor değildir. Dolayısıyla böyle bir ortamda yani emperyalistleşmek isteyen herhangi bir gücün yanında, arkasında hem psikolojik hem fiilen olmak doğru değildir. Ekonomik yaptırımlara göğüs gerebilen ve bunlarla bir şekilde mücadeleyi göze alan bir Rusya'nın da varlığı ortada. Doğru, bu ekonomik güçlenmeyi sağladığı merkez noktada milli ekonomi modeli. Ama burada milli ekonomi modelinin asıl işlevi Rusya'yı güçlendirmek de değildir. Bunu da iyi anlamamız lazım. Milli ekonomi modelinin asıl işlevi milli paralarla ticaret ve kendi kaynaklarınızla zenginleşebilirsiniz teziyle birlikte kesinlikle borçlanarak değil, hem Çin'e hem Hindistan'a hem Rusya'ya belli noktalarda Avrupa'ya kattığı katma değer ve güçlenme orantısıyla birlikte aslında tek kutuplu A B D düzenini bitirmesi.
Borçlanarak değil, kaynaklarınız.
Milli ekonomi modeli bunu yapmıştır. Ve A B D bugün hiçbir coğrafyada, hiçbir e, cephede başkalarına karşı pozisyon alamaz hale gelmiştir. İşte bu milli ekonomi modelinin gücü buradadır. Peki F otuz beşleri niye alamıyoruz? Sebebi biz Rusya ile S dört yüz anlaşması yaptık. Dedik ki biz Amerika'ya güvenmiyoruz, S dört yüz alacağız. S dört yüzleri aldık, F otuz beşlerden ve işte Patriotlardan, programlardan bizi çıkardılar. Peki azıcık strateji bilen biri. S dört yüzleri biz yerleştirebildik mi sınırlarımıza? Onu da yapamadık çünkü daha fazla karşımıza alma, almayalım dedik. Ya bizim şu an hava savunma sistemimiz yok.
Evet.
Bir işgal durumunda veya bir savaş durumunda Allah göstermesin, caydırıcı güç olarak en azından senin savaşacak uçağın yok. Bakın Türk ordusu dünyanın ve Avrupa'nın en güçlü ordularından biri. Hiç kimseden de korkusu olmayan bir askerim var. Ama bu askerin gücünü yitirtiyorsunuz. Şimdi bu tamamen stratejik bir yanlış. Biz Altay tankı ürettik. Millet olarak yerli tankımız dedik. Kaç tane ürettik? Bir tabur üretmedik. Bir alay üretmedik. Bir adet ürettik. Prototip Altay tankı ürettik. Görseniz bütün billboardlarda, bütün her yerde, bütün dillerde biz yerli tank ürettik. Ya bir tane ürettin. Seri üretime geç. Geçemiyorum. Niye? Seri üretimini yapabilmen için motor alman lazım.
Motoru alabileceğin her yere Amerika baskı yapıyor ve sana motorunu aldırtmıyor. En son Ukrayna'dan alacaktık, adamlar savaşa girdi. Güney Kore'ye gittik, Güney Kore'de Amerika'nın baskılarıyla vermemeye karar verdi. Yani biz tankımızı üretemiyoruz. Bizim bir şekilde artık hızlı bir manevra yapıp kendi milli ve kendi yerli aletlerimizi hızlı şekilde üretip caydırıcı gücümüzü oluşturmamız lazım. Önümüzde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koyduğu, ciddi anlamda bizi İkinci Dünya Savaşı'ndan da bugün de koruyan bir anlaşma var. Ne bu?
Montreux.
Montreux Boğazlar Antlaşması. Türkiye'nin savaşa kesinlikle taraf olmaması gerekiyor. Burada anlaşılması gereken bir şey var. Rusya ve Ukrayna. Ukraynalı insanlara üzülüyoruz. Orada kan dökülmesine karşıyız. Ama bu iki amca oğlunun kavgası. Günün sonundaki durum bu. Bu kavga bizim kavgamız değil. Bizim çözebileceğimiz bir kavga da değil. Hani kavgayı biz çözebilecek olsak tamam kardeşim gidelim yapalım bir şeyler de çözelim bu meseleyi dersiniz insaniyet adına. Ama bizim çözebileceğimiz bir şey değil. Dolayısıyla kesinlikle mesafeli durulmalı. Montreux'e kesinlikle sadık kalınmalı. Hangi maddede ne söyleniyorsa içeriğine girmeden söylüyorum. Bütün uluslararası sözleşmelerimiz geçmişte Atatürk'ün yaptığı muhafaza edilmeli ki biz bugünlerden yara almadan çıkalım. Herkes söyledi, biz buğdayın bilmem kaçını Ukrayna'dan alıyoruz. Ve bu olursa işte Türkiye'de şu yaşanır, bu yaşanır. Ya biz Ukrayna'dan niye buğday alıyoruz ya? Hani biz Ukrayna'dan ithalat yapalım. Bir şeyler alalım. Rusya'dan da alalım. Kenya'dan da alalım. Her yerden alalım. Sıkıntı yok. Ama niye buğday alıyorum? Buğday mı yok bu ülkede? Buğday mı yetişmiyor? Bunun sorunu ne? Sıkıntısı ne? Bir, ithalatla birlikte ticari dengenizi bozuyorsunuz. Jeopolitik risklerle birlikte enflasyona maruz kalabiliyorsunuz. Bunların bütün hepsinin yanı sıra kendi çiftçinizi öldürüyorsunuz. Kendi çiftçiniz de bitiyor.
Ve bir milli güvenlik sorununa da dönüşmek üzere.
Kesinlikle hep söylediğim gibi tarım stratejik bir sektördür. Bugün yaşıyoruz işte.
Evet.
Bir yıldan beri bas bas her programda söylerim. Tarım ticari bir sektör değil, stratejik bir sektördür. Ve bugün yaşanan gelişme stratejik olarak ne kadar önemli olduğunun bir ispatı daha oldu. Dolayısıyla bizim kendi iç dinamiklerimizi artık hareketlendirmemiz, siyasi dinamiklerimizi hareketlendirmemiz gerekiyor. Bunun da oluşturulabileceği tek ortam milli ekonomi modeli ortamı. Aksi halde biz ona bağımlı, buna bağımlı, her şey dışa bağımlı. Her şeyin dışa bağımlı bir ülkenin ne kadar gelişmesini bekliyorsunuz?